Şu anda skorları 1-1 hanesine yazdırıyor DevletiAliyye ve roundumuz başladı. Evet, Joe Black ve Ottoman'ın karşılıklı skorları şu anda sokak bölgesinde Sultan Murat sokuluyor ama çok güzel girdi DevletiAliyye takımı A bölgesine. Trex şu anda yan evde bir kişiyi düşürdü.
Bomba kuruldu.
İkinci kişiyi de vurmayı başardı. Trex Chris'le etkili bir oyuncu. Şu anda bombayı oturdu ve bombayı çözüyor. Yan evden bir rakibi geldi ve Alparslan rakibini düşürdü.